O, o makale uzun bir makale.
E tamam peki okey. Hazır açılmışken.
O konu ayrıca bir konu ama siz ahlakın rasyonel temelinin ancak Allah varsa mümkün olabileceğini söylediniz.
Evet.
Do- doğru mu okudum ben?
Tabii tabii.
Doğru mu anladım bilmiyorum.
Şimdi
Hani ahlakın rasyonel temeli ancak Allah varsa mümkündür dediniz.
evet.
Bunu neye dayandırıyorsunuz?
O zaman istiyorsanız ben kendi ahlak argümanım, tabii onu ben uzun bir yirmi sayfalık A dörtte yazdığım bir şey.
Evet.
Burada en kısa şekilde onu anlatmaya çalışayım. E, ahlak argümanı kurarken evvela şunu göstermeye çalıştım. Dedim ki doğuştan bizim e, ahlaki yeteneklerimiz olduğuna dair bir iddia var. Bu iddiaya nasıl cevap verilebilir? Üç şekilde cevap verilebilir. Bir, denilebilir ki zihin tabula rasadır. Yani boş bir levhadır. Böyle bir şey yoktur denebilir birinci reaksiyon. İkinci e, verilebilecek cevap, insanın zihninde böyle bir şeyler vardır fakat tesadüfi süreçlerle insanın zihninde bunlar oluşmuştur. Üç, insanın zihninde böyle şeyler vardır e, ve bunları Allah yaratmıştır.
Hı hı.
Ondan sonra dedim ki bu üç tane açıklama içinde Allah'ın bunları yarattığı yaklaşımı geri kalanlardan daha başarılıdır.
Hı hı.
Argümanımın ikinci adımında söylediğim şey. Üçüncü adımda da demek ki Allah'ın insanları yarattığı ve diğer özelliklerini yarattığı iddiası geri kalan bütün yaklaşımlardan daha rasyoneldir. Argümanı temelde böyle kuruyorum. Ondan sonra yaptığım ilk şey argümanı savunurken doğuştan bu özelliklerimizin olmadığını söyleyen tabula rasacı yaklaşımın yanlış olduğunu göstermekti. Mesela demin söylediğim şeklindeki modern psikolojideki deneyleri kullanarak en başta tabula rasacı yaklaşımı saf dışı etmeye çalıştım. Ondan sonra geriye kalan e, saf dışı edilmesi gerekli şey e, tesadüfen bunların oluştuğu görüşüydü. Tesadüfen oluştuğu görüşüne karşıt da bir iki tane şey söyledim. Bunlardan bir tanesi, ne oluyor da insanda ahlaki farkındalık var şeklinde bir soruydu. O sizin söylediğiniz sorudan daha önce sorduğum soru. Baktığımız zaman diğer canlılarda ahlaki gibi gözüken eylemleri var. Mesela bir arı kendi kolonisini kurtarmak için gerekirse kendi canını feda ediyor. Müthiş bir diğergâmlık var falan. Fakat böcek bilimcilerin hangisine sorarsanız sorun, bu bir ahlaki farkındalıkla yapılan bir şey değil. Onlar genlerinin otomatik e, şekilde e, onlara onu sevk etmesi dolayısıyla onu yapıyor. Zaten İçgüdüsel bir şey.
İçgüdüsel bir davranış.
Yani aşağı yukarı bizim kalbimizin çalışması veyahut da iğne batırıldığında elimizi çekmemiz refleks gibi.
Bir refleks.
Evet. Yani bu bir ahlaki farkındalıkla olmuyor.
Bir kararlılık, bir irade, bir idrak yok burada.
O zaman şunu soracağım. Ne oluyor da geri kalan canlılardan farklı olarak insanda ahlaki farkındalık var? Hmm. Birinci sorumdu. E, din bunları anlamamız için rasyonel bir çerçeve veriyor. Yani eğer Allah varsa, insan da bir imtihan için bu dünyadaysa, insanda böyle ahlaki bir farkındalığın olması rasyonel temeli var. Fakat doğa Eğer ki e, evvelki canlılarda da belli ahlakiye benzeyen şekilde davranışları içgüdüsellik gibi şeylerle çözmüş farkındalık olmadan. İnsan için yepyeni bir mekanizmayla farkındalık çıkmasının rasyonel bir sebebi gözükmüyor. İlk olarak söylediğim buydu. İkinci adımda da söylemeye çalıştığım şey şuydu, ikinci soru. Ne oluyor da bizde ancak Allah varsa rasyonel olacak bir şeyler var doğuştan, ahlaki özellikler var. İkinci sorduğum soru buydu. Ondan sonra tabii ki buna e, için göstermem gereken şey şuydu. Ancak Allah varsa ahlakın rasyonel olacağını göstermem gerekiyor. Aslında bunu yaparken sadece teist, yani tek tanrı inanan filozoflar değil, ateist filozoflardan da faydalanmamız mümkün.
Elbette ki. Tabii.
Nietzsche ile Sartre'a gidin, onların kendisi de bunu söylüyorlar. Mesela Sartre diyor ki Dostoyevski'nin e, dediği gibi, yani Tanrı yoksa her şey mübahtır. Gerçekten de Dostoyevski'nin bu sözü bizim hareket noktamızdır.
Doğrudur, evet.
Tanrı yoktur ve her şey mübahtır. E, çünkü tabii çünkü bir iyi kavramının, objektif bir iyi kavramının olabilmesi için bizim düşüncelerimizden bağımsız olması gerekiyor.
Yani Allah yok dediğin andan itibaren seni kim tutabilir ki yani?
Çünkü objektif bir kavramın olması ne demek? Onu açayım. Tabii bu da biraz farklı anlamlarda kullanılıyor objektif kavram ama benim kullandığım anlamda şu. Ee, diyelim ki biz bir kültürde bir şey yapıyoruz. Mesela diyelim ki veya başka bir kültürde birisi bir şey yapıyor. Kültürel olarak onun doğru olması demek, o sadece o kültür için doğru olması demektir. Objektif doğru olması değildir.
Amenna.
Mesela bir kültürde diyelim ki siz ekmeği yere atmıyorsunuz. Bazısı diyebilir ki o sadece o kültür için veyahut da büyüklerin yanında sigara içilmiyor. Ee, bütün ahlaki doğrular bu şekildeyse o zaman o e, ayrı bir tablo karşımıza çıkar. Nitekim postmodernizmin de günümüzde savunduğu şey aslında gerçekten ahlakın bir tek kültürden kültüre göre relatif olduğu görüşüdür. Ee,
Yani her kültüre göre farklı ahlak telakkileri vardır, anlayışları vardır. Bu kültürde bu davranış ahlaki olarak, güzel ahlak olarak, iyi, kaliteli bir ahlak olarak geçerliyse bir başka kültürde aynı davranış bir kötü ahlak numunesi olabilir.
evet. Evet. Gibi, evet, postmodernizm tabii benim de oradaki söylemek istediğim şey bu.
Yani o zaman ne yapacağız yani?
Tabii ki daha sorunlu şeyler var. Mesela küçük çocuklara işkence yapmamayı hepimiz aslında bir kültürün şeyi olarak düşünmüyoruz.
Evet.
Mesela Hindistan'da belli dönemlerde bazı işte kadınlar kocaların ölümünden sonra yakıldığı söyleniyor. Biz onları aa o kültürde olabilir diye bakmıyoruz. Objektif olarak bir şeylerin yanlış olduğunu düşünüyoruz. Hmm. Fakat birine şunu sorayım. Allah'ın olmadığı bir durum varsaydığımızda biz nasıl olarak objektif olarak bir ahlaki yasanın e, mesela çocuklara işkence yapmayacaksın veya kadınların kocaları öldükten sonra yakılmaları yanlıştır şeklindeki bir iddianın Objektif olarak, yani sırf kültüre bağlı değil, her kültür için geçerli bir doğru olduğunu iddia edebiliriz.
Hmm. Tabii.
Şimdi Sartre diyor ki Allah yoksa a priori olarak baştan hiçbir şeyin e, olduğunu iddia edemeyiz. Gerçekten her şey, her şey mübahsa bunlar da mübah oluyor. Şeyler de oluyor. Ha.
Halbuki direniyor insan buna.
Evet ama bizim gördüğümüz kadarıyla doğuştan içimizde olan özellikler ancak ahlak objektif bir şeyse, yani her kültürde e, kültüre farklı bir şeyse değil, objektif bir şeyse uygulanacak bir şekilde.
Amenna. Hı. Amenna.
Bizim yani içimizden gelen şeyler bizi oraya yönetiyor. Nitekim bazı mesela ateist filozoflar günümüzdeki Michael Ruse gibi veyahut da Wilson gibi diyorlar ki ahlak bir illüzyondur diyor. Evet doğuştan vardır ama illüzyondur. Fakat o illüzyon, dikkat edin, e, olmaması için, oysa biz hepimiz de doğuştan bu içimizde olan şeyin illüzyon olmamasını isteriz. İllüzyon olmaması için objektif bir iyinin varlığı lazım. E şimdi insanlara baktığımızda e, kültürler var farklı belirleyen. E biz şimdi kültürde bizi, bir kültürün istemesinin bizi bağlayıcı bir özelliğini göremiyoruz.
Eyvallah.
İyiyi belirleyecek. Fiziksel dünyanın anlatımına bakalım. Fiziksel anlatımında işte madde olmak var, parçacık olmak var, e, işte, e, dalga olmak var, itme var, çekme var.
Dalga olmak var.
E bunların hiçbirinde ahlakı temellendirecek bir şey göremiyoruz. Ondan ünlü bazı filozoflar demişlerdir ki e, e, evrenle ilgili işte dır önermelerinden melimalı ahlak önermeleri çıkmaz demişlerdir haklı haklı şekilde. Çünkü evren sadece bu fiziksel evrense hiçbir zaman için ahlakın melimalısına, yani çocuklar işkence yapmayı, yapılmamalıdır şeklinde önermeleri dahi temellendiremeyiz.
Yapılmamalı, olmamalı.
Fakat nasıl temellendirebiliriz? İşte bu kültürü aşkın, insan aşkın bir varlık varsa, bir zihin varsa iyi kavramını temellendirebiliriz. Bir. Bir, bu birinci kısmı, yani iyiyi temellendirmemiz için bir objektif bir kavram olması lazım. O da ancak Allah varsa mümkün. Çünkü Allah yoksa ne kültür ne fiziksel dünya objektif bir iyiyi temellendirmeye izin vermez. Diğer bir adımda da e, şunu düşünebiliriz. Mesela diyelim ki bir kişi cüzdanını düşürdü. Ben o cüzdanı bulduğumda ben hiçbir polisin görmeyeceğini, kesinlikle dünyada bir ceza almayacağımı düşünüyorum. Ve dünyada çok rahat edeceğim kadar bir para. Benim o cüzdanı iade etmemin, dikkat edin, rasyonel sebebi nedir? Ki mantıksal sebebi nedir?
Yok. Yani aslında.
Olmaması lazım.
E tabi eğer ki her an her şeyi gören ve objektif iyiler vaaz eden bir güç yoksa yoktur.
Aslında yoktur.
Ha biz diyoruz ki felsefi olarak onda da e, işte yararcılık yaklaşımıyla, Kant'ın kategorik imperatifiyle bir şeyler söyleyebilirsiniz. Şunun yapılması e, gereklidir şeklinde bir şey söyleyebilirsiniz. Ama soru şu, bunu yapmanın benim rasyonel temeline, soruya dikkat edin. Ki Bu rasyonel temel olması bir şeyin ayrı bir şey. Birçok insan ateist de olsa aslında o cüzdanı kaldırıp verecektir. Bunun da nedeni aslında başlangıçta anlattığım şeylerle ilişkili. Çünkü doğuştan hepimizin içinde belli ahlaki özellikler var. Ben o yüzden de her zaman diyorum ki ateistlerin birçoğu tabii ki dindarlar kadar ahlaklı olabilirler. Çünkü bu yaratılış bütün insanlara ortak.
Elbette ki.
Çünkü e, hatta
Allah Celle Şanuhu insanı ateist yaratmıyor. <laughs>
e, e, ama şunu demek istiyorum. Ateistler mesela o cüzdanı birine verdiğinde pekala doğuştan fıtratında verilen bir özelliğe göre hareket etmiş olur.
Elbette ki.
Fakat rasyonel temeli kalmaz. Evet. Ha, sonuçta demek istediğim şu, içimizde var olan o doğuştan özellik rasyonel temelini ancak Allah varsa buluyor. O zaman şu soruyu soracağız. Ne oluyor da doğuştan sahip olduğumuz ahlaki özellikler ancak Allah varsa rasyonel şekilde inşa edilmiştir içimize? Yani içimizdeki özellik ayrı bir şey olması. Çünkü Rus ve Wilson'ın dediği gibi ona biz de illüzyon diyebilirdik tesadüfen. Fakat içimizdeki özellikler illüzyon olmamayı da istiyor. Mesela bir çocuk, çocuğa işkence yapılmamalı şeyi bizde çok güçlü şekilde adeta iki artı üç eşittir beş matematiğin doğruları gibi kendini dayatıyor. Asla illüzyon olmaya tahammülün yok. Fakat bu ancak Allah varsa illüzyon olmuyor. Ha, bunun en mantıklı açıklaması içimizdeki bu özelliklerin Allah tarafından inşa edilmiş olması. Yani ahlak delilini temelde bu şekilde kuruyorum. Bununla ilgili tabii ki
Peki bu konuda peki
Şimdi şimdi bir dakika bir dakika bir, bir başka bir şey söyleyeyim. Bu çünkü çok e, çapraşık ve hakikaten çok ilgi çeken, ilgi çekici bir konu. E, bunu sizin internet sitenizde okuyabiliyorlar mı?
e, internet sitesinde röportajda bunun çok bir özeti var.
henüz yüklemedik yani.
Fakat bu yazın inşallah bir kitap e, çıkartacağım. Onda bunun uzun versiyonu ahlak delili olarak e, olacak.
Peki merak eden
Ama şu anda orada sadece çok minik bir özeti var. Röportaj bölümünde Taraf Gazetesi'yleki Ramazan sayfasında bunu kısaca yazmıştım.
Röp Tamam.